Oğlum yazmayın chat yazmayın. Öyle bir şey çekiliş yok şu an.
Tamam. Tamam tamam dur. Sesim de gidiyor bak chat kılıbık diyecek şimdi bana Allah kahretmesin.
Enver.
Öptüm seni hadi kocaman.
Kanka sor bakalım. Ento.
Evet.
Sor bakalım totem kiminmiş?
Şey
Evet Hakan'ın totemi yaptım. Senin de totemi yaptım.
üçlüyü yaptınız mı?
Ama Hakan fark ettin değil mi? Kimseye anlatmadım yani. Yaptım kafama göre. Dolanınca bastım. Bir tur bekledim. Enton'un lafı o da. Yürüdüm çıktı abi.
Aynen öyle kanka bak.
Ne yazalım beyler?
Ne?
Eskiye girmek de güzel oldu.
Hakan komutan yazıyor.
Hakan komutan.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Oyunun sahibi.
Üçü basacak mısın İsmail?
Ya.
He kanka.
Üçü basacak mısın? Hayırlı olsun.
Üçü gel üçe sana üçü de sana bastıracağım gel.
<laughs>
Gel gel kardeşim. Gel kardeşim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bereketli olsun maşallah, akıyorsunuz bugün.
Evet kanka.
Nazar değmesin abi.
Ben sana dedim değil mi İsmail?
Nazar değmesin.
İkinciyi başkasına bastır.
Vallahi. Evet kanka. Ento S2'ye gel kanka.
Çünkü
Hakan hangi server'a girelim?
Kanka upgrade yapıyorum şu an. Ben de böyle bu yalak yalak.
Ne için?
Hakan.
Ne için?
Kardeşim sen oyunun sahibi olaraktan sana soruyoruz. Şimdi bu üçüncü harfi basacağız biliyor musun?
Abi üçüncü harfi bugün basma.
Basmayayım mı?
Basma.
Tamam Hakan. Beyler Hakan GM'miz üçüncü harfi basmayın dedi.
Peki GM Hakan Komutan kardeşim bunun ederi ne diyor chat? Merakla bekliyoruz. Ben 25 diye düşünüyorum. Sen ne diyorsun?
25 son harf olmadan söylenmez de.
Ya bayağı iyi abi. Sikim değerini ya.
Muhtemelen 18.
Sanki İsmail para için basmamış sonuçta.
18 20 civarında gidiyordu.
Of kanka yani Bursa'ya gidecektim bu da olmasa da artık.
<laughs>
Bu da olmasa da Bursa'ya gidecektim artık yani.
Ento'yla tanışmaya.
Aynen.
Enver'cim sen ne yaptın?
İyi vallahi karda ufak ufak yürüyorum ben de.
Neyse artık İsmail artık
Bastın bir şeyler.
Ya deniyorum şu an.
hep birlikte götürürsün bizi Bursa'ya.
Götürem götürem kanka sıkıntı yok. Bizim 10 teker bir Isuzu var arkasına bindirim sizi.
Mülteci gibi gideriz amına koyayım.
<laughs> İçine de 2-3 kuzu atarız bir şeyler atarız. Boş gitmeyin para kazanam orada da.
<laughs>
Rolit dedik. Birader kedi çıktı. 400 keş kedi çıktı.
Bir dakika kanka.
Rot.
<clears throat> Kardeşim burada mısın?
Burada mısın? Dostum burada mısın?
Kime diyorsunuz lan? Ha, 30 saniyesi var kanka önemli değil ki.
Keş çıktı mı?
30 saniye yazmazsa geçeceğim. Çok sorma yani. Bak sağda saniye var. 30 olunca hemen bir tane daha çek. Sayfayı yenilemem sakın ama.
Bir dakika ya ben de katılayım ya. Çekiliş var bedava. Oo. Bana niye söylemiyorsun?
Hakan komutan dedik. 30 dedi. Rolit dedik.
Sana bir şey diyeyim bak bu şansla bana da çıkabilir çekiliş. Dur ben de bakarım katılacağım.
Ah amına koyayım. HB'yi yaktım.
Haydi bakalım. Amına koyayım. Bütün Draki şansımı harcadım.
Oley be demiş. Oley be demiş kanka.
Kanka yemin ediyorum ilk
Tamam gördüm.
Buna ver kanka.
defa S bastım biliyor musun? Sana kısmet oldu.
Verdim kanka. Şimdi bir şeyler daha yazdır.
Şey İsmail.
Oğuz Başkan yazın beyler.
Estağfurullah bizim neremize şey.
Haydi haydi iyisiniz. Ben de şu sigarayı tazeleyeyim biraz.
Oğlum niye yeniledin? Bir daha çekseydin ya aynı şeyden devam. Dakika başı uğraşma.
Dur kanka ya.
Amına koyayım. Şu modlara da tıklasana ben de katılayım ya. Merak ettim çıkacak mı bana. Bak mods yazıyor orada kanka.
He kanka şimdi geldim dur. He?
Mods yazıyor. Bak mods. Mods'a da tıkla sol üst.
User mi diye?
Sol üstte. Ha.
User mi diyor?
Mods mods.
Heh bunu da açtım değil mi? Siz de katılın.
Çıkacak mı merak ettim.
Oğuz Başkan. Haydi bakalım.
Benden bir şey çıkmıyor bugün ya.
Gel gel seni mutlu edem kanka.
Vallahi benden bir şey çıkmıyor ya.
Şu üçüncü harfi de sen bas gel.
Bu nedir abi ya? Kaç GB yaktım acaba şu ana kadar?
Laskopat 61.
28 üzerinde var. 28 GB yaktı.
Kaç?
Aa, üzerindekiler var bir de kıyafetlerin.
Tabii canım.
Ben GB ayarladım şimdi.
Aliço gördün mü?
Vallahi Hakan bak GB ayarlayacaksın diye senin GB'ni bekleyene kadar 40 GB yaktık.
Yok kanka görmedim dur.
Amına koyayım ne yapacağız Ako? <laughs>
Yazdı mı? Yazmış. Nerede yazmış? Göremiyorum.
Abi bu işin kurtarı 1.9 Raptor herhalde ya.
Buradayım kral yazmış.
Eh ya ne yandık bugün.
Rolit de kanka devam et. Bir daha uğraşma.
Tamam gördüm kanka, geçebilirsin.
Rolit de devam et.
Aha Hakan komutan kazanan. Ver abi keşimi komutan pazar. Ver. Ver keşimi.
Vaskopat bana oyundan ulaş kardeşim. Sohbetin kapalı.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Emrah'a çıktı. Emrah. Emrah burada mısın Emrah?
Şu Draki'yi de göster arada sırada amına.
Emrah da buradaymış.
Ento rap'ten yürüme normal bastırmışlar adamlar ya.
Abi Draki'ye bakar mısın ya? Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Çarın tek eksiği buydu, bu da oldu ya.
Oğuz'un sesi kanka işte.
Vallahi. Oğuz'un sesi.
Oğuz mu bastı esi ya?
Oğuz'un sesi.
Oğuz Draki'de biraz. Gerçi Oğuz ne bastıydık biz beraber?
Kanka ben sana A bastım. İsmail'e S bastım. Kendime de C basmıştım.
<laughs>
Abi yemin ediyorum şuraya bakar mısın ya?
Ama kanka bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi.
Totem diyoruz ya.
Heh.
Hakikaten totem inanılmaz tutuyor ya. Öyle böyle değil bak. Hep bastığımızda iyi bir bastık ya.
Sen onu kitle.
Nasıl bir
İsmail.
Ento.
Evet.
Basacaksın mı?
Sen biliyorsun kanka, sıkıntı yok. Denerim yani.
Gel S2'ye gel. Gel S2'ye.
Bekle bir dakika.
Heyecandan taktı ama amına koyayım. Bir de onu açmakla uğraşacaklar şimdi.
Yok açma olmuyor kanka. Tekrar basınca çıkıyor.
üstüne veremez.
Ama ha veremiyoruz Ento'ya.
Trade'i yapamayacaksın ki.
Trade yapamayacağım. Ben basayım mı bunu?
Heyecandan taktı. <laughs>
Taktı mı o?
Ben basayım. Taktım ya.
Oğlum niye hemen takıyorsun?
Bas abi.
Enver'in senin karaktere girmesi gerekiyor.
Doğru. Enver kanka gireceğim benim karaktere.
<laughs> Sıkıntı yok. Hadi sen ne istiyorsan o problem yok ya. Ben şu an bir şu lazım bana da şu an.
Ama benim gönlümden ve içimden ne geçiyor biliyor musun kanka? Aç diyor şunu şöyle.
Koy diyor basma diyor. Aman yaraydık.
Ne yapıyor? Basıyor değil mi?
Yo ya vermedik abi. Pozitif düşün.
Onu yapan bir adam tanıyorum.
Ne yapıyor şu an o?
Sağ altı kapat. Basıyor.
Hadi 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 sen.
Ver bir seyir kumar bitsin.
Domalınca bas, domalınca. <laughs>
Bekle.
Totemi unutma totemi.
Hiçbir şey yapmadı ki totem.
Bastı bastı.
Totem yaptık ya kanka.
Yaptı ya ilk başta adam.
İlk başlarda yaptık dur.
En kötü A gelsin ya.
Bir de bu sefer de F3'e mi geçsek lan?
Bastık kanka ama.
Bastı bastı.
Oğlum bastı adam ama.
Bastı mı?
Bastı bile amına koyayım.
Oo, sen nereden geliyorsun ya?
Yayın bana geriden geliyor ya. Allah Allah.
İsmail ekranı kapat sen bak kanka sonra bize göster. Ama bize söyleme.
Kanka.
Hayır abi, tek tek göstersin ya direkt.
Annem.
Bize söyleme ama abi hemen.
ASB.
Göstersin abi direkt.
Allah kahretsin.
Ben şu an kendi upgrade'imi saldım, bakmadım mesela ne bastığıma şu an.
Evet.
Direkt izliyorum abi net.
ASB.
Abi güzel abi ya.
Güzel abi.
Güzel abi. Aynen.
Artı 2 artı 2 nek yapmaktan kurtuldun ya.
İyi.
Ben ne bastım lan?
Aynen.
AS abi 10 numara.
Kendi drakini kendin yaptın.
Aa ben geçirdim
Anti
Mükemmel yani.
mi lan? Aa ben Dragon'u basmışım 8'e üstlük amına koyayım.
Ciddi misin?
He vallahi basmışım.
İyi iyi beyler iyi. İyi chat güzel yani. ASB ento.
Lan orta sene daha ne olsun amına koyayım.
O iyi iyi. Enver de kurtardı.
Enver de kurtardı. Oh mis.
Enver de kurtardı. 2'de 2 ya.
Aa.
Hoş gitmiyor gibi de.
Gözümüzün önünde kitlemedi amına koyayım.
Çok iyi.
Vay amına koyayım.
Maşallah nazar değmesin ikinize de.
Kardeşim hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Tamam sen benden SS'ini alacaksın, yapacak bir şey yok da. <laughs>
Alacağım zaten kanka onun kurtuluşu yok başka.
Sen Bursa'ya var, ben sana kebap söyleyeceğim, buraya gel.
Bursa'ya geleceksin.
Rakı da söyleyeceğim içiyorsan.
Abi güzel ya. Rakip fena değil şu an.
ASB güzel abi.
Fena değil değil, güzel oğlum. Ya ASA'sı pandemi zamanında
Güzel rakip.
Enver şu İstanbul'a gel de bir İsmail falan hepimiz bir rakı içelim ya.
Vallahi ayarlamamız lazım.
Eyvallah Enver ya.
Abi bence güzel ya. 3 rekabı. Benim Asas'ta da bu vardı Hakan, biliyorsun değil mi?
Haha ASB vardı biliyorum.
Benim Asas'ta da ASV vardı. Güzel oldu bence. Ben mutluyum şu anda.
Abi Warrior için B yeterli zaten.
Ay. Kanka zaten 5.5 5 600 AP var. Yani 3 reko da olmasa da olur yani.
2.
Kişi oğlum ortası S'ye çıktı bitti kumar diyorum ben sana. Daha ne olsun.
Aynen.
STR'n kaç, 15 mi?
Ento.
Evet.
Yakıt istiyorsan gel abi Folk'a. Seni bir dolduralım.
Ne kadar var?
Bir AP denemesi yapalım chat.
WhatsApp'tan yazıyorum.
Deneyelim bakalım. Ne olacak?
Ya Kardo ben rapten beceremeyeceğim galiba bu işleri ya, ne bileyim.
5377 STR'siz.
Düzden at istersen.
İsmail'le ortak upgrade keyfim peki?
Ben de varım.
Oğuz'da var.
<laughs> Abi GB lazım abi.
Ne yapıyorsun?
Ha, hadi bakalım 300 GB upgrade keyfi.
Ne yapıyorsun? Kanka onu bir gün oturalım, Bursa'ya mı geleceğiz artık? Ortada Yalova'da mı buluşacağız? Nerede buluşacağız? Buluşalım, öyle yapalım ya.
<laughs>
Ne yapalım biliyor musun Ento?
Ortada Yalova'da buluşacağız.
Ento ne yapalım biliyor musun kanka?
Kardo Bursa'ya geleceksiniz, ben sizi ağırlayacağım burada. Burası hepimize müsait. Bir günde kalacaksınız.
Bak ne yapacağız biliyor musun? Ben bir tane 9 Avedon alacağım. Sen bir tane 9 Hellbreaker alacaksın.
Tamam.
Yok artık daha neler.
Ondan sonracıma basacağız onları teker teker.
Hiç sıkıntı yok Kardo, ben her şeyi okeyim ya.